Uyuz hastalığı aslında insanlık tarihi kadar eski bir hastalık. Uyuz hastalığını yapan ve deri altında seyahat eden bir böcek var. Buna sarkop diyoruz. Son zamanlarda sahada da çok görüyoruz. Medyada da sık, sıkça çıkmaktadır. Hastalık Türkiye'nin çok göç alması, uygun olmayan hijyen koşulları gibi nedenlerle son zamanlarda büyük salgınlar yapıyor. Uyuz vakalarında genellikle gece artan kaşıntılar görmekteyiz. Bu çok patognomonik, yani çok tipik bir bulgudur. Hasta şu şekilde ifade verir. Doktor hanım, yatağa girdiğim zaman çok şiddetli kaşınıyorum. Yataktan çıktığım zaman kaşıntım geçiyor. Genelde, genelde sıcak ortamlarda ve gece uyuduktan sonra bu böcek deri altında hareketleniyor ve kaşıntıya neden oluyor. Genelde böceği deri üstünde göremiyoruz. Şüphelendiğimiz vakalarda ya mikroskobik incelemeler yapıyoruz veya şüphelendiğimiz vakaları da klinik olarak tanı koyup ön bulgu olarak değerlendirip ilacımızı veriyoruz ve genelde aile tedavisi olarak e, tamamlıyoruz. Ailenin tümünün kullanması şart. Mutlaka e, çıkarılan malzemelerin e, dezenfekte edilmesi, altmış derece gibi yüksek bir ısıda dezenfekte edilmesi, yıkanması şart. Bazen kızgın ütüden geçirilmesi şart ve genelde ailenin tüm fertlerinin kullanması şart oluyor. Uyuz böceği e, karşılıklı durmakla e, bulaşan bir hastalık değildir. Öncelikle e, uyuz böceğini taşıyan birilerinin size gelip gitmesi, evinizde misafir olması veya sizin bir otele gitmeniz veya bir kamp ortamında bulunmanız gibi nedenlerle bulaşır. O nedenle e, gittiğimiz, kaldığımız, yaşadığımız ortamlarda temizliğe çok dikkat etmemiz lazım. E, kaşınan insanlar varsa mutlaka e, şüpheyle bakmak lazım ve mutlaka bir uzman hekimden e, görüş alıp ona göre tedavi yapmak lazım. Kaşıntı bir semptom, yani kaşıntının e, birçok nedeni var. E, uyuzda da insanlar kaşınırlar ama alerjik nedenlerle de kaşınabilirler. E, alerji de pek çok şeye karşı olabilir. Yenilen içilene karşı, alınan ilaçlara karşı, ortamda bulunan kedi tüyü, ev tozu, çiçek tozu gibi, polen gibi birçok e, maddelere karşı da alerji olabilir ve o nedenle de kaşınılabilir. Öncelikle uyuz olabilmesi için kişinin mutlaka bir uyuzluyla temas halinde olması lazım ve bir uzman hekimin e, olaydaki hem muayene bulgularına hem de e, anamnez denilen yani ifadeye de çok dikkat ederek e, bir uzman görüşü alınması lazım. Ben e, kırk yılın üzerinde hekimlik yapan bir e, uzman hekimim. E, biz uyuzu her zaman görüyorduk fakat son birkaç yıl içerisinde e, sayısında e, çok şiddetli bir artış oldu. Bir epidemi yapıyor adeta. Burada da işte Türkiye'nin göç dalgası altında kalmasının, e, toplu yaşamların daha fazla olmasının rolü olduğunu düşünüyorum ben. Bir de hijyen şartlarına çok dikkat edilmiyor o tür ortamlarda. Bunun Türkiye'deki uyuz vakalarını artırdığına inanıyorum.
Hasta muayenesinde genelde sıcak bölgeler, parmak araları, koltuk altları, karın bölgesi gibi kısımlarda ve erkeklerde genital bölgede özellikle e, silon denilen deri altında sarkop denilen böceğin yapmış olduğu tünelleri görmeye çalışırız. Bu arada kaşıntıya bağlı deride, deri kıvrımlarında bir takım yırtılmalar, parçalanmalar da görüyoruz. Ama patognomik olan, yani teşhis koyduran e, parmak arası ve diğer sıcak bölgelerdeki silon denilen kanallardır, tünellerdir.
Kaşıntı gece artıyor mu? Evet. Ne zaman başladı kaşıntı? Kaşıntı ne zaman başladı?
Ee, bir hafta öncesi.
Ailede var mı kaşınan? Parmak araları çok kaşınıyor mu?
Evet, fazlasıyla var kaşıntı.